Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta kupa alacağız. Evet. Yanımda kuzenim var. İsmi Ali Fırat. Bu onun hesabı. Arkadaşlar şimdi ilk başta kulübümüzü tanıtalım. İsmi Pro Biziz. Gelmek istiyorsanız 200 kupa üstüne açık. Hadi şimdi maç yapalım. Bu karakterle oynamayalım. Tek hesaplaşma oynayacağız. Dynamike'ı açtık. Daha yeni. Hemen oynayalım. Arkadaşlar yorumlarda daha nasıl bölümler gelsin yazın. At. Otomatik. Arkadaşlar. Çok çekişmeli bir maç. Brock ultilenecek. Ultilendi. Videoyu 5 dakika yapacağız. 2-3 maç oynayacağız. Şu an kuzenim kanalın sahibi oynuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ultilendin. Tak Allah belanı. Oh. Sık bir tane daha. Ultilendiniz. Sen de ulti. Ah be. Kuzenim oynuyor şu an. İsmail Fırat kanalın asıl sahibi o. Son kişi. Hadi bakalım. Demir demir takalım.
Arkadaşlar şu anda biz de hesaplaşıyoruz.
Hadi sık. Allahu Ekber Allah. Arkadaşlar affedersiniz ağzına sıçtı. Devam. Devam ki. Bizle oynamak istiyorsanız kulübümüze gelin. Arkadaşlar isteği atın ve bizle oynayın. Tek. Savaşçıyla oynamayalım.
Oynayalım ya.
Bununla oynayalım. Jackie. Oyna. Hadi başlıyoruz.
Bu video nasıl şey yapacak? Kendisi mi gidecek?
Arkadaşlar biz oyuna para yatırmıyoruz.
Allah Ekber Allah. Allah belanı kaç. Dur, niye bastın? Arkadaşlar yanlışlıkla bastık. Şurada canımız olsun. Aha yük. Nerede beleş? Allahu Ekber Allah. Ah alamadım. 2000 can gitti. Beni aldım beni. Ya hak. Ne kadar beleşçiyiz arkadaşlar. Sen hayırdır bu? Zeki. Allahu Ekber. Allah. Allahu Ekber kaç. 8'deyiz, ikilik adamı mı alamayacağız? Ya alamazsak. Onu burada öldüreyim. Değil mi?
Hı hı.
Şu Rosa kalmasın. Burayı alalım. Aferin lan. Bir şey alasın. Ben seni alanı öldürteceğim. Hadi gel. Hadi gel gidelim. Uzaklara gidelim. Anamla istersen konuşayım babam. Ben burada beklerim. Hadi gelsin. Allah belanı. Oyun kendi kendine oraya geçti. Yani alan gelecek. Ya bana öleceksin ya alana. Yani arkadaşlar şu an bıraktım. Kendi kendine gitti az önce. Bu mal. Arkadaşlar yorumlara yazın. İyi mi oynuyoruz kötü mü? Bence bu oyunu yükleyin. İsmi Brawl Stars. Play Store'da çıkar yazdığınızda. Güzel oyun. Yüklemeyi unutmayın. Arkadaşlar bu noob ya sık. Ah be, ultiye basamadım. Yine birinciyiz. Ne oldu lan? Devam. Az önce bir mesaj geldi. Çıkış. Son maçımıza sonra da videoyu bitirelim.
Savaşçı seçiyoruz. Kuzen biraz konuş ya.
Evet arkadaşlar.
Kuzenim biraz konuşmamayı sever. İlk videosu olduğu için benim YouTube kanalım vardı ama gitti. Sebebi bilmesiniz daha iyi olur. Dynamite'ı bugün aldık. Aslında biz almadık. Galiba hesap çalınmış. Bir adam girmiş, oynamış, kupayı almış sabah. Zaten biz de videoyu saat 8'de çekiyoruz. Hadi bakalım. Tamam. Hayırdır? Allahu Ekber Allah. Kaç? Kaç kişi geliyormuş? Hadi bakayım. Şimdi ultilendim. Tak. Tak. Duvar arkası. Ultilendiniz. Tak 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 tak. Ah, dondu. Hayırdır lan? Win. Devam. Devam ki. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.